Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün felsefe tekrarıyla sizlerleyim. Sizlerle biraz felsefe çalışalım bugün ve felsefe defterini artık kapatalım. Felsefenin bilgi kısmını artık halletmiş olalım. Benim burada bahsetmek istediğim, önemli gördüğüm iki kelime var. Sürekli karşıma çıkıyordu sınav senemde. Ee, ilki kümülatif, ikincisi de refleksif. Ee, bu iki kelimenin konu başlığı yani felsefenin özellikleri. Yani mesela felsefede senin işte aklını kullanman gerekiyor, yorumlaman, sorgulaman gerekiyor falan ya. Ee, bir de şey olarak geçiyor. Felsefe kümülatiftir ve refleksiftir diye geçiyor. Ama bu iki kelimenin anlamını biz genelde bilmiyoruz. Kümülatife geleyim. Kümülatif yığılma anlamına geliyor arkadaşlar. Ee, yani şöyle düşünün mesela, bilimde bir yığılma yoktur, bir ilerleme vardır. yüz yıl öncesinin bilimini veya tıbbını bugünle karşılaştığımız zaman e, ilerleme olduğunu görebiliriz. Ama aynı şey felsefe için geçerli değil yani. Bir gelişme olarak göremiyoruz felsefe dalını yani. Felsefede yığılma olur. Ee, her yeni gelen düşünür, her yeni gelen filozof bir katkı sağlar ama onlar üst üste çıkıp hani böyle ilerleme kaydetmez. Onlar birikir. Kümülatif bu anlama geliyor. Refleksif de bir şeyin tekrar dönüp dolaşıp kendine geri gelmesi anlamına geliyor. Bu arada tekrar söylemiş olayım. Kümülatif de, refleksif de felsefenin özellikleridir. Epistemolojiye gelelim. Bu bilgi felsefesi demek. Relativizmde de hani bilginin kişiden kişiye değiştiğini savunuyorlar. Yani bilgi göreceli anlamına geliyor, öyle söyleyeyim. Bu alt başlığın filozofu olarak da Protagoras geçiyor. Rasyonalizme geleyim. Onu akılcılık olarak düşünebilirsiniz. Yani bilginin doğuştan geldiğini söylüyor. A priori kavramı da e, rasyonalizmle alakalı. O da yine e, bilginin akıldan geldiğini söylüyor. Yani deneyimlere dayanmadığını söylüyor. Rasyonalizm hakkında birkaç filozof örnek vermem gerekirse Sokrates, Aristoteles ve Descartes. Empirizme gelelim. Rasyonalizmde demiştik ki işte akıl falan, hani bilgi akıldan geliyor demiştik. Empirizmde bunun tam tersi, e, deneyiciliği, yani deneyimi savunuyor e, empirizm. Deneyimin ve tecrübenin senin bilginin kaynağı olduğunu söylüyor. Rasyonalizmde a priori demiştim. Empirizmde de a posteriori diyeceğim. Biraz önce söylediğim gibi senin bilgin deneyimlerinden, tecrübelerinden geliyor demek oluyor bu. Ya, tabula rasa kavramı da var. Tabula rasa kavramı boş zihin anlamına geliyor. Yine empirizmle alakalı. Hani zihnin boş ve deneyimlerin de bunu doldurduğunu söylüyorsun sen. Empirizm için söyleyebileceğim filozof da Locke var şu an aklıma gelen. Umarım doğru okuyorumdur. Locke diye yazılıyor. Kritisizmde de rasyonalizm ve empirizmin karışımı olarak düşünebilirsiniz. Yani ikisinden de biraz var. Yani demeye çalıştığı aslında biraz daha eleştirisel geliyor. Yani kritisizm kelime anlamı da hani eleştiriye benziyor. Akıl artı duyu gibi düşünebilirsiniz kritisizm yani. Hem akılda da bir şeyler oluyor ama aynı zamanda deneyimlerin de seni şekillendiriyor, bilgi almanı sağlıyor. Bunu örnek verebileceğimiz filozof da Kant olabilir. Pozitivizm kavramına gelelim. Burada dikkat etmemiz gereken şey bilim ve deney sonuç kelimelerine dikkat etmemiz lazım özellikle.
Ee, burada say- burada söyleyebileceğim filozof da Auguste Comte var. Gelelim entüisyonizme. Umarım <laughs> doğru okuyorumdur. En, entüisyonizm. Bu sezgicilik anlamına geliyor. İçgörü veya kalp gözü gördüğünüzde veya şıklarda Gazali'yi gördüğünüzde bilin ki bu sezgiciliktir veya entüisyonizmdir. Pragmatizm faydacılık demek. Çok fazla bir olayı yok. Fenomenoloji de öz kavramına dikkat etmeniz gerekiyor ve bilginin bilinç yoluyla elde edilebileceğini eğer görüyorsanız o bilin ki bu kavramdır. İdealizm de hani bu bizim bir şey idealleştirmek gibi düşünmeyin de idea, hani fikir olarak düşünün. Yani e, düşünce kavramı aklınıza gelsin ve bunun da filozofu Plato olabilir sizin için. Materyalizm kısaca maddecilik demek. Egzistansiyalizme gelecek olursak da bu varoluşçuluk anlamına geliyor. Yani burada e, kısaca sen kendini kendin oluşturuyorsun. Onu düşünebilirsin. Filozofu da Jean-Paul Sartre olarak geçiyor. Şimdi şu üç kelimeye gelelim. Determinizm, indeterminizm ve otodeterminizm. Ben bu üçünü hani on birinci sınıftaki denemelerimde de karşıma geliyordu. Ben kendime göre bir yöntem bulmuştum. Yani beni biraz kurtarıyordu, onu size söyleyeyim. Hani unutursanız, karıştırırsanız aklınıza böyle gelsin. Belirlemek anlamına geliyor. Yani bu kelimelerin kökü olarak düşünebilirsiniz. Yani determine. E, belirlemek anlamına geliyor yanlış hatırlamıyorsam. Yani e, determine var. Hani bir de olumsuzluk eki yok, in yok başında işte. Bunda her şey belli. Yani bir şeyler belliyse ne oluyor? Senin özgürlüğün yok anlamına geliyor. İndeterminizmde de yani bir şeyler belirli değil anlamına geliyor. Bu da demektir ki sen özgürsün. Ama benim dediğim taktik otodeterminizm de tutmuyor. Bunu da bileceksin abi. Otodeterminizm şu anlama geliyor. Sen özgürsün ama özgürlüğün sana bağlı. Sen ne kadar bilgi yüklersen kendine, ne kadar bilgi sahibi olursan o kadar özgür oluyorsun. Yani bak bunda özgür değilsin, burada özgürsün, burada da özgürlüğün sana bağlı. Ve kökündeki kelimemiz de determine. Bu e, belirlemek anlamına geliyor. Tekrar söylüyorum, hani hiç ezbere düşmeden bile aslında kelime kökünden çıkarabilirsiniz bence şu ikisini. Şimdi gelelim sofistlere. Sofistlere göre bilgi görecelidir. Sofistler kuşkuculardır ve sofistlere göre kesin bilgi yoktur. Bu kadarını bilmeniz sizin için yeterli. Fatalizm kadercilik olarak geçer. Hedonizm hazcılık olarak geçer. Utilitarizm de faydacılık olarak geçer. Egoizm de bildiğiniz gibi hani bencillik, ben sevgisi olarak düşünebilirsiniz. Deizmde tanrı var ama dinler yok olarak düşünebilirsiniz. Teizmde dinler de var, tanrı da var. Monoteizm tek tanrı anlamına geliyor. Politeizm çok tanrının olması anlamına geliyor. Panteizme gelecek olursak da panteizm de e, evrenle tanrıyı bir tutuyor. Yani aslında hani senin gördüğün her şeyde bir parça tanrı var gibi düşünebilirsin, çok basit olarak söylemem gerekirse. Yani tanrı ile evren iç içe ve birlikte. Panenteizme gelecek olursak da yine panteizme benziyor. Her şey tanrıdan var olmuştur. Tanrı her şeyi oluşturmuştur.
Ama Tanrı bu evrende gördüğün şeylerin dışında başka bir şeydir. Yani yani panteizmde sen Tanrı ile evreni bir tutuyordun. Panenteizmde de sen e, Tanrı'nın evreni oluşturduğunu kabul ediyorsun. Ve hani bir tutmak gibi değil de parçalarından oluştuğunu düşünüyorsun. Ama Tanrı ile evren farklı şeyler. Onu öyle kabul ediyorsun. Agnostizm Tanrı var ya da yok bilmiyoruz diyor onlar. Ateizm Tanrı'nın olmadığını savunuyor. Nihilizme gelirsek nihilizm hiççilik anlamına geliyor. Metafiziğe gelirsek metafizik kısaca fizik üstü demek. Hani senin göre, gözle göremeyeceğin ya da e, duygusal olarak algılayamayacağın gibi düşünebilirsin yani. Paradigmada da kısaca e, o dönemki kabul gören model gibi düşünebilirsiniz. Hani o dönemki kabul gören doğrular gibi düşünebilirsiniz. Aynen. Mesela e, eskilerde hani biliyorsunuz e, güneşin dünya çevresinde döndüğü düşünülüyordu ve hani o zamanlarda kabul görmüştü. Onu paradigma olarak kabul edebiliriz. Yani bizim buradaki derdimiz şu anki bilgilere göre onun doğru ya da yanlış olması değil, sadece kabul görmesi olarak düşünebilirsiniz. Dogmatiğe geleyim, o da bizim son kavramımız. Bu kavramda sen deneyin sonuçlarını ya da gözlemlerini, aldığın kanıtları, bilgileri umursamıyorsun. Sadece inanç faktörüyle bir şey kabulleniyorsun. Yani kısaca kabullenmek olarak düşünebilirsin. Dogmatik düşüncede neden sonuç ilişkisi yoktur. Herhangi bir sorgulama yoktur. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.